Merhaba arkadaşlar. Ceyda bugün parka geldi. Denize karşı sallanıyor. Merhaba Ceyda. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Sallanıyor musun? Eğlenceli mi? Deniz nerede? Deniz nerede?
Burada.
Bakın arkadaşlar, burada da deniz var. Hadi şimdi kaydıraktan kayalım mı?
Ben bunu tanıtım çalıyordum arkadaşlar.
Evet, Ceyda kendi sallanabiliyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, sallanabiliyorum.
Hadi şimdi kaydıraktan kayalım mı? Otobüs gidiyor. Ceyda neredesin? Aa, Ceyda burada. Hadi gel.
Kafam çarpıyor.
Ceyda geliyor şimdi. <laughs> Nasıl kaydın? Ters mi kaydın anneciğim? Hadi şimdi maviden kayalım. Ceyda geliyor. <laughs> Geldi. Hoppa, <laughs> yavaş. Ceyda, neredesin? <laughs> Hoppa.
Bunlar bebekler için tamam. Hayır.
Evet, bebekler için.
Ben hier, je moet best van beeld staan.
Ceyda. <laughs> Kayıyor musun?
Arkadaşlar bakın bana. Top çekeceğim ama arkadaşım. Hep çekeceğim. Top çekeceğim ama arkadaşım. Gitmiş. Top çekeceğim ama arkadaşım.
Şimdi denize bakalım mı?
Evet.
Hadi gel. Kaydıraktan kaydık. Şimdi denize bakmaya gidiyoruz.
Buraya küçük oturabilirim.
Hadi otur bakalım. El salla arkadaşlara. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.